Galatasaray uzaylıların istilasına uğradı ve Cimbom sessiz sedasız bir transfer yaptı. Ötesinde bir transfer içinde Okan Hoca'dan şu an için evet oluru aldı ve daha ötesinde gelen galibiyetle birlikte yeni bir transfer hamlesi daha bekleniliyor. Şimdi transferlerin bahsederken arkadaşlar çok erken, bunun farkındayım. Konuşmak da istemiyorum. Fakat transfersiz de olmuyor. Ama öncelikle dilerseniz Galatasaray'ın muhteşem Fenerbahçe galibiyetini benim penceremden bir dinleyin. Akabinde devam edelim. Bakalım bundan sonraki zamanlarda neler olacak? Yani Galatasaray ne, nereden nereye geldi? Her zaman varlığını, farkını göstermiştir. Sezona böyle ufak tefek problemlerle başlamış. Sonrasında dediğim gibi üçüncü haftadan sonra ben Galatasaray'ım diyerek ortalığı fena karıştırdı. Geldiğimi, varlığını hissettirdi ki fena hissettirdi. Hani böyle düşünmüyorduk ama bir anda düşünceleri alt üst etti. Evet, gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ama gelin arkadaşlar, transfer dönemi olmadığı zaman gelmiyorsunuz ve bu durum bizleri üzüyor. Ne kadar çok abone, beğeni, videolarımız dünyanın öbür ucunda yaşayan Galatasaraylıların da önüne düşmüş oluyor. Hani otuz binlerden gidiyoruz ama dört büyükleri takip eden bir gazeteci olarak ki bağlı bulunduğum kurumda bu sezon hem Galatasaray'ı hem de Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Ve Fenerbahçe Galatasaray maçını izledim. Yani iki takım da takip ettiğim için hem Fenerbahçe adına hem de Galatasaray adına yorumlamalarımı yaptım. Fakat bir de sizinle paylaşmak istiyorum. Oradan başlayalım ve Erden Timur'dan başlayalım. Aslına bakarsanız oradan başlayalım. Sonrasında Galatasaray sessiz sedasız genç bir yıldızı kadrosuna kattı ve bir transfer haberimiz daha var. Dediğim gibi çok erken, özellikle maçların oynanıldığı haftalarda transferden bahsetmek istemiyor olsam da sarı kırmızılar için veya büyük takımlar için transfer hiçbir zaman bitmez. Scout ekipleri her zaman çalışıp sarı kırmızıların da scout ekibi çalışıyor. Bakın öyle bir çalışıyor ki bir ismi şu anda bakın bir ismi keşfedip Okan Hoca'ya sundular ve devamında gelişmeler olacak. Erden Timur'la başlayalım demiştim. Güzel bir kısa video paylaştı. Üzerimizde sarı kırmızı, aklımızda Galatasaray yüzüncü yıl formasıyla evlilik teklifinde, toplantıda, mezuniyette ve havalı restoranlarda, belki de dünyanın öbür ucunda Galatasaraylı olduğumuzu gururla tüm dünyaya göstereceğiz diye söylemde bulundu. Muhteşem kısa bir video paylaştı. Hani sizin de sevgiliniz olduğundan dolayı söylüyorum, dikkate aldım. Ama Galatasaray her zaman kişilerin üstündedir. Bunu da belirteyim. Ben de formamı giydim. Birlikte her yerdeyiz. Canım hocam, Okan hocam, bakın buraya ünlem koyuyorum. yüzüncü yıl formasıyla neredesin? Haydi sen de göster kendini, devamı gelsin. Gösteriyor zaten de ona olan sevgisini dile getirdi. Ve bir transfer haberi diyelim arkadaşlar. Onu hemen aktararak devam edelim.
Galatasaray yeni Kerem Aktürkoğlu'nu transfer etti. Biliyorsunuz Kerem'i de takıma katarken bu şekilde transfer etmişti. Yani Barış Alper Yılmaz'da olduğu gibi onu da örnek olarak verebilirim. T F F üçüncü Lig'de Bulvar Spor forması giyen on dokuz yaşındaki sağ kanat oyuncusu Ali Efe'yi kadrosuna kattı ve futbolcuyla beş yıllık sözleşme imzaladı. Dediğim gibi sanki Kerem Aktürkoğlu'nun hikayesine benziyor. Öyle olacak. Yani yeni bir Kerem'in gelmesi umut ediliyor. Böyle bir transferi yaptı. Aslına bakarsanız büyük kulüpler bu zaman diliminde bu gibi nokta transfer hamlelerini yapıyor. Nokta derken gelecek adına söylediğim, kurduğum cümle. Fenerbahçe altyapısına beş transfer yaptı. Galatasaray da bu şekilde tane tane bulduğu isimleri kadrosuna katarak yoluna devam edecek. Geçelim Fenerbahçe maçına. Son yıllarda izlediğim Galatasaray-Fenerbahçe maçlarının en iyi Galatasaray'ını izledim diyebilirim. Yani sahada Fenerbahçe var mıydı, yok muydu, yoksa Galatasaray mı vardı? Bu soruyu da sorabiliriz. Evet, sahada Fenerbahçe yoktu ama Galatasaray vardı. Öyle böyle de yoktu. Muhteşem vardı. Ama muhteşem galibiyetin mimarı kimdi? Bu soruyu da sorabilirsiniz. Ben soruyorum ve açıklayacağım. Bir de benim penceremden dinleyin dedim ya. İşte Osimhen ne yaptı diye eleştiriler yapan e, taraftarlar var ki onunla ilgili maçın adamı olduğunu söyleyebilirim. Hani bu cümlemden dolayı beni hedefe koyabilirsiniz ama bana kalırsa Osimhen maçın adamıydı. Ha, diğer taraftan hayranlıkla izlediğim kilit bir isim olan ki on sekiz milyon euroya mal olmuş, ilk haftalarında kim bunu aldı dedikleri Sara'dan bahsedebiliriz. Yani kadife bilek mi dersiniz? Ofansta, defansta her yerde kendini gösteriyor ve ayağı yere sağlam basıyor. Hele o ayak içi vuruşları harika ve özellikle dikkat edin atmış olduğu paslar. O pasları arkadaşının yanına, arkasına değil direkt önüne atıyor. Profesyonellik işte budur arkadaşlar. Hani kilit oyuncuların uçurduğu bir Galatasaray'ı izlemeye başladık ve o kilit isimlerden ikisi de Osimhen'le Sara oldu diyebiliriz. Tabii ki harikulade olan Muslera ve tabii ki Torreira'yı ve tabii ki öte yandan diğer isimleri de yok geçemeyiz. Galatasaray takım halinde muhteşemdi fakat birkaç tane kilit isim takımı ateşledi diyebiliriz. Şimdi Muslera'ya gelelim. Muslera'nın heykelini dikmeleri lazım. Galatasaray'ın böyle bir adeti yoktu. Mesela Fenerbahçeli taraftarlar Alex'in heykelini dikmişlerdi ama uzun yıllardır Galatasaray'a hizmet eden ve hatta bir sıfır öndeyken karşı karşıya kaldığı pozisyonda çıkardığı o topla beraber maçı koparan isim olduğundan söz edebilecek olduğum Muslera'nın heykelinin dikilmesi Galatasaray'a yakışır diyeceğim. Yani o top gol olsaydı belki Fenerbahçe daha farklı bir oyun ortaya koyacaktı.
Cesaret her zaman önemlidir. Okan Buruk'ta bir cesaret var ve saha kenarında doksan dakika boyunca hiç oturmayıp sürekli takımıyla iletişim halinde olmuş isimden bahsediyorum. Takımı iyi hazırlamış, iyi motive etmiş ve sahaya sürmüş. Yani maç sanki Kadıköy'de değil de Rams Park'ta oynanıyor gibi öyle bir havayla sahaya çıkıp rakibini güzel futboluyla yenmiş olan Galatasaray'dan söz edebiliriz. Peki ötesinde bu istikrar böyle devam eder mi? Bu isimler olduğu sürece eder. Kimsenin Galatasaray'ı durdurabileceğini şu an için düşünmüyor. Muhteşem bir ışık verdi ve Galatasaray'dan korkun diyebiliriz. Bakın son iki sezonun şampiyonu bu sezon lige sendeleyerek başladı. Fakat ötesinde çabucak toparlayıp yoluna farklı galibiyetlerle devam ediyor. Penaltı konusuna gelince bana kalsa penaltı değildi benim düşüncem. Bu çok sert, radikal bir karar. Yani topu çıkarmış olan bir futbolcu ve öte yandan ayağa temas etmiş ama hani kıracak, dökecek şekilde bir teması yoktu. Abdülkerim'in oradaki niyetine bakmak lazım. Niyeti topa müdahale etmekti. Rakibinin ayağına basmadı, etmedi. Sadece bir dokunuşu söz konusu oldu ve ağır bir karar olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Doğrusu uzay takımı olma yolunda ilerleyen bir Galatasaray'dan söz edebiliriz. Şahane futbol, şahane sonuç, müthiş motivasyon ve oyuncuların kendini yıprattığı bir karşılaşma. Şimdi gelelim diğer konulara arkadaşlar. Ha, bu arada Fenerbahçe'nin geri dönüşü olmaz mı? Olduğu takdirde tabii ki olur. Bakın Fenerbahçe'de yabana atmamak lazım. Kötü bir maç oynadı. Fakat bu şekilde devam ederse Galatasaray puan farkını aşarak yoluna devam eder. Doğrusu Cimbom iyi bir transfer dönemi geçirmedi ama işte o anahtar transferlerini yaptıktan sonra hayata döndü ve kimseyi tanımayıp eze eze yoluna devam ediyor. Galatasaray'da Paredes'ten söz aldı. Galatasaraylı arkadaşlarımızla sohbetimizi yaparken gazeteci arkadaşlarımız da şu anda transferi konuşmanın doğru olmadığını söyledim. Düşünce bazında onlara aktardım ama dediğim gibi Galatasaray transfersiz durmuyor. Sarı Kırmızılar ligin tozunu atarken devre arasında <laughs> yapacak olduğu takviyelerle galiba deprem etkisi oluşturacak. Galatasaray Paredes'ten söz aldı. Bilgisine ulaştım. İstemişti, alamamıştı. Ama gerek var mı işte bunu da sormam gerekiyor. Öte yandan Okan Hoca'nın takip edin dediği bir futbolcu oldu. O isim de on dokuz yaşında Lyon'un sağ bek, aynı zamanda sol bek de oynayabiliyor, orta sahaya çekseniz oynayabiliyor. Joker bir isim. Yani çok yönlü İsviçre çakısı gibi bir futbolcu. on dokuz yaşında Lyon oyuncu keşfedip kadrosuna katmış ve sonrasında Galatasaray'ın scout ekipleri de onu keşfedip Okan Hoca'ya sundu. Şimdi sundu ve Okan Hoca da bir maçını izleyerek takipte kalın ve bana devre arası için rapor getirin dediği bilgisi var.
Şimdi güncel piyasa değeri dokuz milyon euro. on dokuz yaşında ve kısa bir sürede kendini göstermiş, ispat etmiş bir sağ bek. Peki Galatasaray'ın sağ bek sorunu var mı? Size sormak istiyorum. Hani Yeler transferini gerçekleştirdi fakat oynattığı isim Kaan Ayhan demek var ve ötesinde son yorumumu da yaparak videoma noktayı koymak istiyorum. Torreira'nın golünü şu şekilde yorumladım. Uzun namlulu silahtan çıkmış kurşun gibiydi.